Canlar merhaba. Miami Midtown'dan şahane bir gündeyiz. Benim için çok özel bir gün çünkü Türkiye'nin en genç rap sanatçısı Patron benimle beraber. Hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Sağ ol ablacığım, iyiyim.
on gün süper burada değil mi?
Süper burada her şey.
on gündür beraberiz.
Bu arada Türkiye'nin en genç sanatçısı dedin ama yani en genç rapçisi dedin ama aslında değilim tabii ki.
Değil mi?
Birçok genç var. Buradan hepsine selam olsun.
En genç başka türlü diyelim.
Ama senin gözünde.
Gözümde sen Türkiye'nin bir tanesisin. Türkiye'nin en bir her şeyi sensin.
<laughs> Teşekkür ederim.
Dünya sanatçısı yirmi sekiz Şubat'ta tanıştık biz Ege'yle.
Evet.
E, Çırağan Oteli'nde çalıştı, tanıştık, sohbet ettik. Miami'de yatırım yapmayı düşünüyorum dedi. Aradan bir ay bir gün geçti.
Evet.
Neredeyse bugün tapumuzu alacağız artık. Nasıl geçti bu süreç Ege'cim, patroncum, anlatır mısın bize?
Vallahi ablacığım senin sayende çok kolay geçti.
Estağfurullah.
Ben e, merak edenlere nasıl bir yol izledim onu da söyleyeyim. Ben Emel ablanın YouTube videolarını izliyordum. Ve kendim yazdım. E, İstanbul'dayken bir yakaladım. Kendisi çok meşgul.
Estağfurullah.
<laughs> Ve yoğun, mütevazi olduğuna bakmayın, çok meşgul. Ve e, bir gün kopartabildim İstanbul'da ve tanıştık. Planlarımı anlattım. E, ne kadar yapılınabilir aslında olduğunu gördük. İşte konuştukça e, daha da beni heyecan sardı ve ben bunu yapmalıyım diye. Çünkü bir şey gece yattığınızda sizi uyutmuyorsa.
Hep söylüyorsun, onu çok seviyorum.
E, evet, evet. Yani işte neyin doğru neyin yanlış olduğunu bilmiyoruz.
O lafı çok seviyorum.
Yanlış yaptığımız zaman aslında birçok tecrübe ediniyoruz. Pahalı tecrübeler. Ama bir şey beni uyutmadığı zaman ben onun peşine düşüyorum ve Emel ablanın <clears throat> beni burada misafir etmesi, sağladığı kolaylıklar, e, gerçekten her şeyi daha da ulaşılabilir, ulaşılabilir kıldı. Ve programa uygun aslında o bana bir haftasını ayırdı. Burada e, üç beş gün gezdik. İstediğimizi bulana kadar, heyecanlanana kadar. E, ve en sonunda yaptık.
Ama sen en kolay, en tatlı müşterilerinden biriydi Ege, patron.
<laughs>
Biz, e, üç tane ev gezdik. Üçüncüsünde patron tamam dedi, bu dedi. Neydi seni bu dedirten, e, üçüncü evde? Neler, ne gördük biz? Ne, aslında biz şu anda senin evinin terasındayız.
Şimdi aslında şöyle, evet, e, şöyle anlatayım.
Evet.
Emel abla üç farklı bölgede üç farklı ev planlamıştı. Hatta daha sonrasında da biz bunu kolay mı beğendik acaba diye gezmeye devam ettik.
Evet.
Daha sonrasında işte Boca Raton'da gezdiğimiz evler Fort Lauderdale. Ama burası Miami Midtown ve e, benim burayı sevmem şöyle. E, sekizinci katta güzel bir apartman dairesi ve <clears throat> nasıl anlatayım, güvenli hissetmek en başta. Çünkü yabancı olduğumuz bir yere geliyoruz. Ve özgürlüğün bokunun çıktığı bir yer aslında burası.
Hele bu hafta sonu ne kadar korkunçtu, değil mi?
Evet. Ultra.
Şansına patroncuğumun burada Ultra Müzik Festivali vardı.
Evet.
Böyleydi Miami. Hiç yer bulunmuyordu. Park yerleri korkunç felaketti ama o c- biraz canlılığını da sevdin sen Miami'nin, değil mi?
Evet evet aslında yani tam o bölgeler, mesela uzak bölgeye de baktık aslında.
Hatırlıyorum ben İstanbul'da söylüyordun.
Hallandale'e de mesela baktık. Ama e, Emel abla benim için üç farklı hissiyata sahip üç farklı böl- bölgeyi seçmişti. E, bir, bir, bir tanesi Downtown Brickell.
Hı hı.
Yanlışsam düzeltin.
Hayır.
Bir tanesi burası Midtown. E,
Bir de Paraiso'ya bakmıştık hani.
Paraiso'ya baktık.
Paradise, değil mi?
Evet, bu e, semtleri öncelikle gezdik.
<chuckles>
Benim burayı tercih etmemin sebebi e, müstakil yerlere de baktık aslında. Mahallelerde Türklerin çok seveceği, imreneceği müstakil tek katlı ve bahçeli yerlere. Ama e, orada ben kendimi güvende hissetmedim. Çünkü e, burada girişte güvenliklerimiz var. Misafir kartı olmadan giremiyorsunuz.
Biz bile zor girdik bugün. Bekle, aralar, so- se- seni arayıp sormadan bizi göndermediler falan öyle şeyler yani.
Değil mi? E, tabii burada e, daha güvendesiniz. Hemen indiğiniz zaman bütün restoranlar, e, buranın altıncı katta kendi gym'i var, spor salonu var. Ve bu katta sanırım değil mi? Havuzu var.
Tabii tabii. Havuzu bu öbür tarafta.
Havuzu var ve e, evet.
Pimpon masası, bana sözün var. Pimpon oynayacağız, değil mi? <chuckles>
Yani kesinlikle ben tek başıma başka bir e, Türkiye'den, başka bir ülkeden tek başıma gelip burada tatil yapacağım için benim için güvenlik e, öncelikliydi.
Önemli. Hiç paranın şeyi yok mu yani? Sırf güvenlik mi? Hani biraz da para kazanacağız ama.
Ya <laughs> tamam.
Hani şey olsun, yatırım için aldık biz burayı, değil mi?
Okey, o zaman şöyle anlatayım.
<chuckles> Hı hı.
Burada merak edenler için. Şimdi e, kendiniz için satın almıyorsanız, yani bir yatırım olarak satın alıyorsanız burada iki farklı yönteminiz var. Birisi kısa dönemli kiralama izin veren e, apartmanlar ya da yüzde yüz müstakil family house dedikleri yüzde yüz müstakil kiralayabileceğiniz yerler ya da e, uzun dönem kiralamanız gerekiyor.
Bravo.
Yani Airbnb'ye izin verenler ve vermeyenler olarak ikiye ayırırsak burası Airbnb'ye müsaade eden bir yer ve geçen seneki e, cirosu, işte bütün araştırdığımız giderler gelirler falan biraz karlı da bir yer. Aynı zamanda kendim de senede bir ay, iki ay, iki hafta gelip kalmak istersem diye, kendi evimde kalmak istersem diye tabii ki kendi zevkime göre e, seçtim ama sadece para odaklı düşünürseniz tabii ki e, belki daha karlı yerler bulabilirdiniz ama burası benim dediğim gibi gene güvenliği de düşündüğüm için, kendim kalacağımı da düşündüğüm için e, burayı sevdim yani. Buradaki enerjiyi burada kendimi hayal ettim işte normal işte sinemamı izlerken, yemek yaparken falan ve hoşuma gitti.
Uydu sana.
O yüzden biz de şu an beşinci kattayız. Burada sekizinci katta.
Evet.
Emel ablanın da yoğun çabalarıyla. E,
Estağfurullah, büyük bir zevkti.
Buradaki restoranları gezdik, sokakları gezdik.
Evet.
Çünkü Ege bana gelmeden önce, Türkiye'den gelmeden önce demişti ki Emel abla benim kendime ait olarak hissedebileceğim, rahat edebileceğim, güvenli hissedebileceğim ve aynı zamanda da karlı olabilecek bir şey bulabilir miyiz? E, onun için de çok şükür bulduk sanıyorum, değil mi tatlım?
Evet. Burada tabii ki hani Airbnb'yi müsaade etmesi de çok önemliydi benim için. Çünkü senede iki ay siz kalırsınız. Kalan on ayda e, Airbnb için işte property management şirketleri var ve onlar yüzde yirmi, yüzde otuz arasında değişen komisyonlarla sizin evinizi burada işletiyor. Yani tabii ki on ayın onu dolu olmasa da işte yüzde yetmiş doluluk oranı minimum bu bölgede e, bu rakamlar varken e, en azından eviniz sekiz dokuz ay kirada kalabilir.
Evet, tabii tabii.
Siz de birkaç ay gelip burada kalabilirsiniz. E, ben birinci sınıf bir ülkede, yani gelişmiş bir ülke diyeyim. Şimdi sınıflandırmak yanlış çünkü benim için Türkiye en güzeli. Yani burada bu kadar olumlu şeyi söylerken aslında şunu da söylemeliyim.
Evet, hepimiz için.
Hani ben mesela burada denize girmem bile. Yani burada
<chuckles> Geldiğinden beri tutturmuş Miami'nin denizi çok sıcak, Bodrum'un denizi şöyle güzel.
yani şu şekilde hani şimdi burada yatırım yapmanın aslında amacı hani bir birinci sınıf ülkeye hayranlık, Amerika hayranlığı aslında değil de tamamen daha kazançlı olmasıyla alakalı.
Bodrum. <chuckles> Sevdiremedik çocuğa bir türlü. <chuckles>
Çünkü mesela rakamlar üzerinden gidersek sizin Türkiye'de on milyona aldığınız bir daire size maksimum kira getirisi on beş bindir, yirmi bindir. Ama burada on milyona aldığınız bir daire gerçekten size e, uzun dönemli ya da kısa dönemli fark etmez üç bin dolar civarında yaklaşık elli bin liranın altmış bin liranın üzerinde kira getiriyor. Aynı yatırım Türkiye'de on beş milyar mesela kira getiriyor ve Türkiye'de paranın aslında değeri kalmadı.
Evet.
Ama ben hala söylüyorum hani e, burası bir yatırım amaçlı yapılan bir yer ve ben hala bir Türkiye aşığıyım.
Evet.
Tabii ki Miami gördüğüm e, en güzel e, yerlerden bir tanesi benim için. Benim bir <laughs> Evet, burada şimdi <laughs> Türk kızları bence bir numara ama şöyle bir şey var.
Güzel kızların olduğu yerler diyecekti. Demin bana öyle diyordu değil mi? Yok, Türk kızları kızmasın ama şimdi dur dur. <chuckles>
Burada gerçekten burası kozmopolit, çeşitliliğin çok olduğu bir yer. Yani şu an burada Latinler, Ruslar, Ukraynalılar, Siyahiler yani Afrikalılar her çeşidin güzeli burada. Ve e, tabii ki bizim için sadece işte bakıp Allah sahibine bağışlasın de, deyip geçtiğimiz bir durum. Ben burada kalıcı olarak düşünmediği, kalıcı olarak kalmayı düşünmediğim için bir e, yazlık gibi senede birkaç ay e, bir şeylere fokus olup kafamı toparlayıp iş yapabileceğim şekilde düşündüm.
Evet. Evet. İş yapacağım derken bir şey sorabilir miyim sana?
E, ha, tabii ki.
Araya girdim ama öyle güzel bir şey oldu ki biz bu evi teklifimizi yaptığımız gün ve saatte tam bu evin önünde dururken biz o sırada yeni bir single'ı çıktı.
Patron'un. Ben dinledim, çok sevdim. Aslında sosyal medyada paylaştım. Hançer. Biraz böyle şey bir, insanın yüreğini acıtan cinsten bir şarkı.
<laughs> Damar.
Damar, çok damar bir şarkı. Hayırlı uğurlu olsun. Nasıl gidiyor dinlemeler falan?
Teşekkür ederim. Güzel güzel, pek buradaki işlerin yoğunluğundan pek e, ilgilenemedim ama gerçekten şarkı yayınlayacağımızda yedi saat fark var.
İlgilenemedi.
Gece on ikide Türkiye'de çıkıyorsa yani burada dörtte çıkıyor ve biz biri, Brickell'da ev geziyorduk ve bu evi karar verdiğim için Emel abla alelacele buraya gidelim kendi mahallemizde yayınlayalım diye diye gerçekten e, beş, on yedide çıkıyordu.
Evet.
on yediye beş kala geldik ve bu mahallede Hançer şarkısını beraber laptop'tan çıkarıp yayınladık.
Ya, evet. Evet, özel, özel olsun dedi senin için.
Evet, çok özel zaten. Ee, burada e, süreç, arkadaşlar süreçten bahsetmek istiyorum. Yani Emel ablanın süreci ne kadar kolaylaştırdığından bahsetmek istiyorum. Çünkü burada e, ev e, satın al- almak falan ya da e, belli süreçleri var. Yani evin denetimden geçmesi, sizin apartmanın sizi kabul etmesi, işte avukatların olması, ortak bir e, bağımsız, tarafsız bir hesaba avukatlar önce paranın gidiyor olması, çeşitli formlar doldurmanız gereken bir birçok evrak işi. Emel abla bunların hepsini be- e, benim için ve kendi müşterileri için ciddi anlamda kolaylaştırıyor. Ve aslında e, biz tatlı zorluklar dışında, hani tatlı yorgunluklar dışında başımızı ağrıtacak, strese gireceğimiz hiçbir şey yaşamadık.
Yok. Evet, thank God, Allah'a şükür.
Ve evet, e, böyle güzel bir yerde benim hayalimdi. E, benim
Bir ayda gerçekleşti değil mi? Bir ay, yani bir de tabii bir ay değil. Hadi otuz senedir çalışıyorsun ama
yani operasyon, <laughs> evet, operasyon tarafı e, bir ayda gerçekleşmiş olabilir ama bu tabii ki üç senedir, dört senedir kafamızda var olan bir plan.
yılların
Uygulamaya cesaret edemediğimiz, işte konfor alanından bir türlü çıkamıyor insan ve bunları yapmak e, aslında uzaktan çok zor gözüküyor. Türkiye'dekiler çok iyi biliyor. Amerika'ya gelmek bile Türk, Türkler için çok zor. Hani bunun vize başvurusu, mülakatı, işte belli bir para yatırması, devletin işte e, bir şeyleri incelemesi, evrak ihtiyacı. Yani çok zor bir e, dışarıdan gözüken hani bunları yapmak zor kesin ben yapamam falan tarzında.
Değil halbuki, değil mi?
İnsanların aslında evet yani ben bunu nasıl yapayım işte diye tedirgin olduğu bir sistemi e, buradaki gerçekten Türk company'miz gayet e, kolaylaştırmış. Ve biz, biz bu işi yaklaşık dokuz on günde, yani buradaki operasyonel kısmını işin dokuz on günde halledebildik. Ve e, bugün umuyorum bunun kutlamasını yapacağız.
Yapacağız. Ne zaman geliyorsun bir daha Miami'ye?
E, şimdi muhtemelen ölü bir sezon seçerim. Burada kendi evimde kalıp işte sıradan bir cimime gidip ne bileyim evde yemeğimi yapıp gerçekten buralıymışçasına yaşamak istediğim için bir, bir iki ay tatilcilerin en az olduğu, e, işte festivallerin en az olduğu, en düşük ölü sezon dediğimiz zamanı tercih edeceğim.
Evet, o da mantıklı değil mi?
Muhtemelen ben Bodrum için de böyle yapıyorum. E, tatilcileri tabii ki seviyoruz falan ama hani e, o kalabalık fiyatları arttırıyor.
<laughs>
Her şey daha pahalılaşıyor ve bu yüzden en avantajlı zaman
Ma- Mayıs, Haziran falan bekleyebilir miyiz tekrar belki?
şöyle Mayıs'tan sonra.
Biz, biz patronu çok sevdik. Biz patronu çok sevdik. Miami seni çok sevdi. Umarım sen de Miami'yi seversin. Seni sık sık görmek istiyoruz.
Ben, ben çok sevdim zaten Florida eyaletinin e, yani istediğim her şeyi verebiliyor. Mesela New York'ta iki kere denedim. E, New York'ta, Brooklyn'de, New Jersey'de işte birçok zaman geçirdim ama hiç böyle hissetmedim açıkçası. Ben Mersinliyim. E, anne tarafım Adanalı, hatta ben e, sıcak yerden geldim. Buradaki Latin e, Latin kültürü buna çok yakın.
Kültür.
E, onun dışında Amerika'nın güzelliği, yani Almanya'ya gittiğinizde bir ya da Avrupa'ya gittiğinizde bir Türk olduğunuz belli ama Almancanız olmadığı için avantajlarını kullanamıyorsunuz. Ya da Sovyetlere gittiğinizde sarışın olmadığınız için çok dikkat çekiyorsunuz. Ama burada gerçekten e, konuşmadıktan sonra sizi de dışarıdan aslında şehrin bir parçası olarak aslında
Ne kadar güzel. Evet. Evet. Konuşsan da zaten İspanyollardan daha iyi İngilizce konuştuğun için çok da fazla bir soru. Herkesin burada bir aksanı var.
İspanyolcaya da başladım çat pat ama o kadar hızlı konuşuyorlar ki yani o iş tamamen ütopya artık.
Oh oh yaşasın.
Bir hayal. Ama en azından üç beş.
Ama bu da bir hayaldi. Belki zaman içerisinde e, o da e,
Evet evet yani ben arkadaşlar buraya gelmeden, burada bunları planlamadan önce kesinlikle kendinizi e, geliştirmeniz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Amerika'da hem presentable olmak hem dolu bir kişilik olmak sizlere birçok avantaj e, sağlayacaktır. Şu an ben tabii ki İspanyolcayı süper ko- konuşamayacağımı biliyorum ama en azından bir restoranda İngilizce bilmeyen bir garsona işte tavuk istediğimi, işte ne bileyim el pollos, işte lo siento, işte <laughs> ya da işte gracias falan dediğiniz zaman tabii ki e, onların dilini öğrenmek adına işte onla, çaba sarf ettiğiniz zaman bu kesinlikle artı bir adım önden başladığınız anlamına geliyor ve güler yüz e, bulabiliyorsunuz karşılığında.
Oo, benden çok biliyorsun. <chuckles> Çaba sarf ettiğin için
Yani burada her şey çok güzel. Bunu e, buraya gelmek, bunu yapmak isteyen kişiler için bu kesinlikle imkansız değil ama çok planlı, programlı ve çalışkan olmak lazım öncelikle. Ve ikincisi, ben yine şunu söylüyorum. Türkiye gibi bir cenneti e, arkadaşlar buraları izleyip e, kendi ülkenizi kesinlikle yabana atmayın. Hatta buralara geldiğiniz zaman kendi ülkenizin güzelliklerini daha iyi göreceksiniz. Ben hala şunu söylemeliyim ki Türkiye'den daha güzel bir ülke görmedim.
yok.
Öncelikle bunu söyleyeyim.
Katılıyorum sana.
Ama e, yurt dışında yatırım yapacaksanız da ben bunun Florida olmasından ve e, agent'ımın Emel Hanım olmasından müthiş mutluyum.
Çok teşekkür ederim. Ben de seni tanıdığım için çok mutluyum.
Ben de öyle ablacığım.
Çok teşekkürler. Welcome to Miami.
Rica ederim.
Teşekkürler canım.
Ben teşekkür ederim.
Yok, ben teşekkür ederim.
Hayır ben.
<chuckles>
<laughs> Görüşmek üzere.